Ada, oyunumuzu anlatıyorum sana. Ben sana sorular soracağım. <laughs> Ben sana sorular soracağım. Sen de her bildiğinde hiçbir şey yok ama her bilemediğinde baban sana su balonu fırlatacak tam buraya. Kafana. Sonra bakalım.
Kafama, kafama gelmezse buraya da gelebilir.
Aa, canın acır. Peki arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun? Bu arada biz merhaba demedik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim çok istediğim videoyla karşınızdayım. Ben bu videoyu çok istiyorum.
Evet.
Anne, anne baba su balonu videosu, anne baba su balonu videosu deyip duruyordum sürekli arkadaşlar. İşte istediğim zaman geldi.
Evet, Ada çok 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 seviyor bu. Biz bu oyunu daha önce de oynamıştık.
Yay! Yay, yay, yay.
Biz daha önce de oynadık bu oyunu. Yani o zaman tabii havalar sıcaktı. Şimdi biraz soğuk ama yine de hemen adayı kurutacağız. Oynayacağız. İnşallah çok ıslanmazsın. Ada, başlıyoruz. Soruları ben soracağım, tamam mı? Baban da yerini aldı.
Bombalayıcı.
Bakar mısın?
Acımam, yakarım.
Şimdi çok yakından atmıyor musun ya?
Ya o zaman e, patlamayabilir.
Sanki biraz uzaklaşsan ya. Ada, hazır mısın?
Ben ayarlayacağım onu.
Başlıyoruz. Her soruyu sorduktan sonra üçe kadar sayacağım. Hemen cevabını vermeye başlarsan baban atmayacak. Ama hemen cevabını vermezsen balon başında patlayacak. <laughs> Hazır mısın?
Heyecanlı mısın?
O zaman ilk soru.
Söz acımayacak.
İlk soru geliyor. Hadi bakalım. Birinci soru Ada.
Başlıyorum.
Onar onar yüze kadar sayıyorsun.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Aferin, başardın.
Birden ona kadar İngilizce say.
Kurtuldum ben de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gittikçe sorular zorlaşacak. İkişer ikişer ona kadar saymanı istiyorum.
Ee, bir, iki, üç, bir, bir, üç, bir.
Bir. Patlat patlat patlat. Hayır hayır. <laughs> Hayır.
Ya baba, ama ben hızlı söyleyecektim. Bir, üç, üç dedim.
Ama yanlış söylediğin için yedim bu balonu.
<laughs> İkişer ikişer sayacaksın. İki, dört, altı.
Tamam, fazla sıkıştırmayalım. Ya bu soruyu bilemedi, balonu yedi.
Geçiyoruz. Birden yirmiye kadar İngilizce say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, yes! Eleven.
<laughs> Hadi balon gel.
Tamam, sayıyorum. Bunu sayıyorum çünkü e, yarısından çoğunu e, düzgün cevapladı.
Tamam. Tamam. Peki. Beş tane İngilizce renk söylemeni istiyoruz.
İngilizce. Pink.
Bir,
Green.
iki,
Orange.
üç, dört,
Red. Yellow.
aferin beş. Kurtuldum. Paçayı sıyırdın, hadi yine iyisin.
Güzel. Peki.
Acımam ha.
Altıncı sorun geliyor.
Baba ta tavana bile
Atatürk.
Evet.
yok.
<laughs> Sen dua et, duvarda patlatıyorum. Kafanda patlatmıyorum yani.
Kafama da gelse ya. Kafamı sürdüreyim o zaman.
Ama duvara yapışacaksın. Öyle duvardan kaçmak yok. O zaman bu bir ceza sayılmaz.
Soru, altıncı soru geliyor. Atatürk'ün doğduğu yer.
Ee, dur anne.
Bir.
Bir, bir tane ipucu, ipucu versene nereden başlıyordu?
S ile başlıyor.
Bir.
S. Ya dur.
İki. Üç.
Ee,
Şimdi.
patladı mı?
Bombalama.
Patladı mı?
Evet. <laughs> Tepende patladı.
Ne?
Tepende patladı.
<laughs> Selanik.
Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Geliyor yedinci sorun.
Selanikli, sen bunu biliyordun.
Ada geliyor. İyi misin Ada? Başlıyoruz. İstanbul. Hayır ya, dur. Türkiye'nin başkenti.
Ee, dur, dur.
Bir.
Tuğsem ablangilin yaşadığı yer.
İki.
Ee, Ankara.
Oh.
Aferin.
<laughs>
<laughs> Kurtuldun ha.
Ankara. Ankara.
Duvara yapış ama bu tarafa gelmek yok.
Sekizinci sorun geliyor.
Ankara.
Tamam hadi.
Sekizinci sorun geliyor. Üç saniyen var sadece söylemek için.
Ama hayır, beş saniye demiştim ben.
Tamam, çok sıkıştırma ya.
Tamam hadi bekleyeceğim ya. Düşünmeni bekleyeceğim.
Kolaysa sen geç oraya.
<laughs> Telefonu kim icat etti?
Graham Bell.
Oh yo.
Oo. <laughs>
Ben bile bilmiyordum yani, itiraf ediyorum. <laughs> Nereden öğrendin?
Biz, biz bunu okulda, biz bunu okulda öğrendik oğlum. Nereden biliyorsun?
<laughs>
Bilmiyorum.
Bir özel soru soracağım sana ya.
Oğlum.
İkiz kuzenlerinin babasının adı.
Eee, Aytaç.
Oha.
Oo, bunu da bildim, kurtuldum, hadi bakalım.
Neyin oluyor senin?
Amca.
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Son soru. Son soru geliyor. Hazır mısın?
Bilemediklerini tekrar sor.
Son soru.
Hayır ya.
Tamam. Son kez. Her yerin ıslandı mı Ada? Ayaklarına bakalım.
Arkana bir dön bakayım.
Hey!
Biraz kaçıyor o yüzden, yoksa daha çok ıslanacaktı ama. Geç yerine geç, yerine geç.
Oo!
Ellerini görev yerlerine koy. Tamam.
Son soru geliyor.
Yukarı değil, yanlara.
Ne sormalıyım?
Evet. Heyecanlı mısın?
Bir saniye.
Hı hı.
Ee, Apple'ın kurucusu kim?
Elma.
<laughs>
<laughs> Al sana.
Patladı.
Hayır.
Duvara, duvara yapış. Tamam.
Elmaydı.
Tamam, sen duvara bir yapış, sonra söyleyeceğim sana. Duvara yapış.
Ya elmaydı.
Görev yerini al.
Apple.
Apple'ın kurucusu elma mı?
Sen demiş, anneme söylemiştim.
Annen seni kandırmış. Geç bakalım. Bilemedim.
Neydi?
Geç.
Hayır, balon hak ettin ama yerine geç.
Balonu ye, ondan sonra söyleyeceğim. Geç.
Hayır, bir tane ilk önce söyle, ondan sonra at.
Mahmut Tuncer. Geç.
<laughs>
Mahmut Tuncer mi?
Evet.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Bilemedin. Hadi.
Bilmiyor musun, televizyonlarda çıkıyor Apple'ı ben kurdum diye.
<laughs> Ada arkana bakıyor. Of, su gibi oldun.
Hadi hadi.
O zaman bilemediğim bir soru daha.
Hastalanacağız.
Sana bir kere daha şans veriyoruz bilemediğim bir soruyla ilgili. İkişer ikişer ona kadar say. İki ile başlıyorsun.
İki, iki, dört, iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on.
İpucu alıyor.
Aferin kızıma ya. Benim kızım şampiyon. İnan bunu sana yapmak hiç istemiyorum ama oyunumuzun kuralları böyle canım benim. Hadi bakalım.
Peki. Ee, bilemediği başka ne soru vardı?
Afra'nın babasının adı ne?
<laughs>
Bir.
Ali.
Oo.
Aa!
Ali, Ali, Ali.
Ali.
<laughs>
<laughs> Peki. Ee, benim bir tane ablam var. Onun ismi ne?
Aysel.
Bilemedi.
Bilemedin.
Patlat patlat patlat.
<laughs> Geliyor.
Patlat patlat patlat.
Ama eller yanda olacak. Eller yanda.
Ya hayır.
Öyle yüzü kapatmak yok. Yüzü kapatmak yok. Zaten duvarda patlatıyorum.
Ya böyle
Oh!
Oo, patlamadı. Şanslısın. İkinci bomba geliyor.
Oh! <laughs> Ada. Ada yapış yapış oldu bak.
Ya.
Evet.
Ada.
Kazandığın sorular için Ada. Ay yaklaşma bana. Yaklaşma. Şimdi sana bir tane sürprizim var. Gel. Gel buraya. Sana bir sürprizim var. Buraya gel. Burada.
Karnımda patlayacağım.
Bu, yok yok. Sana bir sürprizim var. Ödül aldım sana.
Saç.
Kazandığın, bildiğin sorular için sana ödül vereceğim. Gel.
Ya patlatacaksın.
Yok yok. Hayır hayır. Bu senin balon ödülün. Bunu sen bana atacaksın. Gel. Tamam mı? Bak şurada. Burada ne yazıyor?
Ah, patladı. Ya baba bir Ben sana atmak istiyorum.
Hadi. Hadi.
Hadi geç.
Al buradan.
Hadi sıra Ada'ya geldi. Babana bir soru sor, tamam mı?
Ama bir soru sor, tamam mı? Ada kolay olsun. Tamam mı? Bir soru sor. Kolay olsun ama bir tane. Patlamazsa bir daha attırmam ona göre ha.
Hadi.
Kolay bir soru.
Ee, Atatürk, Atatürk hangi ayda doğdu?
Soruyu düzelt anne. Cevap veriyorum. bin sekiz yüz seksen bir.
Doğru mu?
Doğru. Bir daha sor. Hadi bir daha son.
Peki benim en sevdiğim oyuncak hangi oyuncak?
Ee, Barbie.
Hayır, elsa.
Hayır. At.
Aa!
At.
Oo!
Bir daha, bir daha ver.
Ada. Bir daha da, bir daha da.
Ama bir daha attırmam ona göre.
Bir daha da.
Bir daha.
<laughs> Bir daha. Bunu ben atayım bence Ada.
Ama e, oradan bir tane e, sağlam balon oldu. Onun içindeki su kaçmış.
Tamam. Ver, ver. Sağlam balon.
Al bakalım.
Tamam. Ver.
Al. İki tane mermi hakkım var, tamam mı? Bitiyor. Hadi bakalım.
Ne oldu kız?
Beynimi deldin ya. Bu kadar acımasız olmayacaktı.
Ada. Bir tane ben kullanmak istiyorum Ada.
Hayır.
Bir tane ben patlatmak istiyorum.
Anladım.
Oha.
Olmadı.
Ay.
Oo. Tamam, patlatamadınız. Bitti.
Ya hayır baba.
Bitti, patlatamadınız. Adam hasta olacak.
Bir daha. Baba bir tane daha, ondan sonra tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ondan sonra sen bana.
Oo.
Olmadı, bir tane daha.
Kızım ben senin babanım ya. Bak kaç senedir sana emek veriyorum.
Son. Kafasına at.
Lütfen yapma. Oo! Oo, çok kötü oldum, çok kötü oldum. Oo, tamam yeter.
Şu kafa.
Tamam, tamam.
Ada tamam hadi.
Gel, gel bir kapanış konuşması yapalım, gel.
<laughs> Arkadaşlarına. <laughs>
Gel, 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 gel.
Hayır, daha bir.
Evet arkadaşlar, karantina günlerinde hem güzel vakit geçirmek hem de eğlenceli videolar size atabilmek için bu şekilde <laughs> oyunlar tasarlıyoruz. Böylelikle de evden çıkmadan kaliteli vakit geçirmiş oluyoruz, değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Çılgın. Tamam, arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
<laughs>
Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay, sizi çok seviyoruz.